Muğla Büyükşehir Belediyesi bünyesinde hizmet veren Marmaris ve Bodrum Çevre Analiz Laboratuvarları 2025 yılı uzaktan denetim yeterlilik testlerinde Türkiye genelinde önemli bir başarıya imza attı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından 222 akredite laboratuvar arasında yapılan değerlendirmede Marmaris Çevre Analiz Laboratuvarı Türkiye birincisi olurken Bodrum Çevre Analiz Laboratuvarı ise Türkiye üçüncülüğünü elde etti. Su ve atık su kalitesinin dünya standartlarında denetlendiği laboratuvarlarda 2025 yılı boyunca kapsamlı analiz çalışmaları gerçekleştirildi. Bu kapsamda il genelindeki 568 noktadan alınan 2425 atık su numunesinde toplam 7605 parametre ölçümü yapılırken 506 noktadan alınan 5269 su numunesinde ise 27.211 analiz gerçekleştirildi. Elde edilen bu başarıyla Muğla'nın çevre ve halk sağlığına yönelik denetim kapasitesinin ne denli güçlü olduğu bir kez daha ortaya konuldu. Mevzuata uygun, güvenilir ve şeffaf bir denetim anlayışıyla çalışmalarını sürdüren Marmaris ve Bodrum Çevre Analiz Laboratuvarları, su kaynaklarının korunması ve vatandaşlara sağlıklı bir çevre sunulması adına titizlikle görev yapmaya devam ediyor.